İnşaatçı olarak başladı, dünya şampiyonu olarak devam etti. Terminator Jay Cutler. 3 Ağustos 1973 Amerika, Massachusetts'te doğmuştur. Jay Cutler'ın tam adı Jason Isaac Cutler'dır. 7 kardeşin en küçüğü olarak geniş bir ailede büyüdü. Kardeşiyle 11 yaşında inşaat sektöründe çalışmaya başladı ve doğal olarak kaslı bir vücut geliştirdi. Jay, gençliği boyunca etrafta beton bloklar taşımasına rağmen ağırlık kaldırmaya başlamak için spor salonuna 18 yaşına kadar girmedi. Ancak bu noktada Jay bir vücut geliştirmeci olarak kariyer yapmayı düşünmemişti. Jay, ceza adaleti okumak için üniversiteye kaydoldu ve maksimum güvenlikli bir hapishanede ıslah memuru olarak odaklandı. Jay, kolejde geçirdiği süre boyunca neredeyse her gün antrenman yaptıktan sonra spor salonuna aşık oldu. Fiziğinde ciddi ilerleme kaydetti ve güçlü yapısıyla yerel bölgesinde fark edilmeye başlandı. Spor salonunda kişisel bir antrenörün teşvikinden sonra 1993 yılında 20 yaşındayken vücut geliştirmeci olarak ilk yarışmasına katıldı. NPC Iron Bodies şovu, Jay hem genç hem de erkeklerin ağır siklet bölümlerini kazandıktan sonra etkileyici bir şekilde gösteriden ayrıldı. Sektörde başarılı olma potansiyelini fark etti ve fitness alanında kariyer yapmaya karar verdi. Jay daha fazla yarışmaya girmeden önce zaman kaybetmedi ve hem 1993 NPC Teen Nationals hem de 1995 NPC ABD Şampiyonalar Turnuvası şovlarını kazanması kadar uzun sürmedi. Bu noktada Jay bu kadar genç yaştaki muhteşem performanslarıyla çok fazla tanıtım kazanmıştı. Çağının en umut verici vücut geliştirmecilerinden biri olarak tanındı. Jay, kolejden mezun olduktan sonra gerçek tutkusunun peşine gitmek istediğini biliyordu ve ıslah memuru olma tutkusunu geride bıraktı. Gelecek yıl Jay spor salonunda titizlikle çalıştı ve hayalindeki fiziği şekillendirdi. Hedefini dünyanın en büyük vücut geliştiricisi haline getirmişti. 1996'da bugüne kadarki en büyük şovu olan 1996 NPC Nationals için inanılmaz bir vücutla sahneye geri döndü. Jay galibiyet serisinde birinci olarak devam etti. Ancak bir kupadan fazlasını kazanmıştı. Jay 23 yaşındayken bazı sporcuların 10 yıl boyunca yapmaya çalıştıkları şeyi başarmıştı. Pro kardını kazanarak profesyonel bir vücut geliştiricisi olmuştu. Genç atlet efsane olma yolundaydı. Önümüzdeki 10 yıl boyunca Jay 23 yarışmaya katıldı. 11'ini kazandı ve defalarca ilk üçe girdi. Bu süre zarfında dünyanın en büyük vücut geliştiricilerinden biri oldu. Hatta çoğu 2001 Olimpiyada Ronnie Coleman'ı yenmesi gerektiğine inanıyordu.
Bununla birlikte Jay gerçekten kariyerinin zirvesine ulaştığında 2006 yılında 33 yaşındaydı. 2006-2010 arasında Jay, vücut geliştirmedeki en prestijli yarışmada Olympia'da Ronnie Coleman ve Phil Heath'e karşı savaştı. Bu dönemde 2008 hariç her yıl kazandı ve toplamda 4 kupayı eve götürdü. Jay birçok şovda görünerek 3 yıl daha yarışmaya devam etti. Ancak son kez 2013 Olympia'da yarışmacı olarak sahneye çıktı. Kazanmasa da Jay sporun efsaneleri arasındaki yerini sağlamlaştırmak için yeterince şey yapmıştı. Sporu bir vücut geliştirme simgesi olarak bıraktı.